Doğum çekilse daha iyi mesela.
Selamlar, sevgiler.
Sonu falan
He şeyi diyorsun sen.
Barlas'ın emeklemesini kutluyoruz.
He, mesela
Sigara böreği yapıyoruz.
ya da
oranın sıcaklığına göre ama değil mi?
yaz ayları iyi mi
Arkadaşlar,
Ne?
ya da kış, kışı mı iyi?
misafirler var.
Tabii.
Kışı mı iyi?
Evet. Şimdi evde oluyorsun ya.
Ani bir kararla.
Kışın hani yatacağın falan olduğu zaman şey yaptığın zaman
Arkasına koy.
Hayır, bu tarafa kafası düşmesin. Bu tarafa düşse bir şey olmaz.
mesela burada yazın ya
Ben iki dakika tuvalete gideceğim. <laughs> Hemen gittim.
kış daha.
Ayağıma denk geldi.
Hasi seninki Nisan ayındaydı değil mi? Nisan, Mayıs, Haziran daha güzel, iyi oldu değil mi seninki?
Olmadı.
O kadar sıcak sıcak olmadı.
Zaten hamilelik yazın o şeymiş tehlikeli. Kışa denk getireceksin.
Kışa denk getirdi.
Çünkü o sıcak, şimdi hamilelikte vücudun ısısı çok şey oluyor ya.
Bura çok sıcak ya. Ha.
Genel olarak da öyle. Çünkü sıcaklık iyi değil hamilelikte. Serhizliyken şey yapıyorsun sıcaklık. Zaten soğukta bile bunalıyorsun. O yüzden en iyisi ben böyle kış ayına denk getireceksin. Yani.
Ben de şey doğum olsa daha iyi diyorum.
Şu aralar bak baş. Şu aralar başlaman lazım mesela.
Temmuz aylarında.
O zaman erken olur biraz.
Yok, şu anda olursa yaza denk geliyor. Ay, şu an mesela başlamanız lazım bu aralar.
Ha şu ay ha,
Mesela e, şey istiyorum mesela çocuk Ocak e, şeyde Ocak'tan sonra hangi aydı?
Şubat.
Şubat falana denk gelirse iyi olur.
Ha, o aralar işte.
Evet.
Evet, o aralar. O da Ocak, Şubat.
Yılbaşı oluyor.
Şubat gibi falan.
Ekim olmuş oluyor o zaman.
Hasret bir tane tabak lazım da ben.
Yazı geçiriyorsun ama fazla.
Tabaklarım nerede? Şurada mı? Dur ben video çekiyorum bir dakika.
Tamam, şurada, şurada, şurada.
Şurada mı?
Yok yok, onun yanında.
Şu mu?
Aha.
Oraya gidersen ya annesi falan bizi
Kaç kişiyiz?
O kaç kişiyiz?
beklesinler.
Kaç kişi?
Falan şey yapar.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kişiyiz.
Tabii Ocak aylarında olması lazım.
Ocak ayında.
Kasım, Aralık öyle değil mi?
dokuz kişi miyiz?
Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz ayında olmuş oluyor.
dokuz, dokuz. Buraya gelme.
Tabii tam ayında olmuş oluyor.
Ben başlayayım mı kızartmaya onu? Aynen, ben açayım onu kızartmaya.
yirmi dört tane yapacağım. Üçer tane koyalım diye.
Tatlı.
Yalnız ben onu uç, uçlarını yapıştırmadım da.
Bebek seviyor.
Koyarken şöyle koyacağım.
Tamam değil mi?
Elini yakma da.
Ay gözüme dokunuyorsun.
Bak bak bak. Kokuya bak.
Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Nereye nereye? He nereye gidiyor? Hı? Nereye gidiyorsun? Söyle bana nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Hı? Tabağını. Dur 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 Dört gün yok, anlayacağım, sen gel. Dur geliyorum bakalım. Gel, gel bak geliyorum bakalım sana. Gel, Barlas. Gel bak. <laughs> Bak şimdi ayağa kalktım. Barlas. Uykusu mu var acaba?
Uykusu geliyor galiba.
Yok be, yeni uyandı ya.
Barlas.
Yeni uyandı ya onu da.
Şimdi mi kız geliyor? Kız kız kız.
Mis.
Mis kokuyor.
Onları hep yolacak aslında. Onları var ya hep yolacak bak göreceğiz.
O yolana kadar onu ben kaldırırım.
Ne?
Yolana kadar kaldırmış oluyorum ya.
Allah şimdi o iyice yanmıştır o. Şey var mı? Çevirmek için bir şey var mı?
Var var.
Çatalla mı çevireceğim?
Yok şey de var.
Ben, ben çekiyorum da sen bu taraflara fazla geçme.
Tamam ben şöyle şey vereyim mi? Sen yap da ben koyacağım şimdi.
Tamam, bir üç dört tane daha yapacağım, kalan kalsın, olmaz mı?
Olur.
Oluyor, oluyor, oluyor.
Barlas'a da avokado yap annesi, avokado.
Avokado şey ya, sert biraz, olgunlaşsın da.
Yok kız, ben yap baktım bu yumuşaktı ya. Yoğurt mu vereceğim?
Yok şey e, normal yemek yapacağım onu. Onu sabah yedirdim kahvaltıda.
Bin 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 bin.
Yumurtayla seviyor ya.
Yumurtayla mı seviyor onu?
Aha. Şimdi onu normal şey yapayım da.
Çocuğun emeklemesini kutlayacağız. Kendisi yemiyor ya.
Patatesli bir şey yaparım ben ona.
Patates haşlayıverelim.
Patatesli irmik yaparım. Ay.
Patates haşlaması yemiyor mu?
Yo, haşlayacağım irmikle birlikte. Şimdi onu sevmiyor o kadar.
YouTube video çekiyorsunuz değil mi?
Hı, ben video çekiyorum da. Barlas'ı hiç göstermedim. Hiç, hiç kimseye göstermiyorum bizim evden. Sadece kendime. <laughs> Barlas'ı göstermiyoruz. Değil mi Barlas?
Bir kere ben de başlamak istemiştim. Yemek falan yaparken YouTube kanal açmak istemiştim. <laughs> Bir iki, iki kere koydum.
He, aç. Pek fazla şey yok da. Ee, izleyen.
Görüntüleme olmadı ya.
Yine de var ama bayağı. dört bin saat izleniyor. Yok. Günde, iki günde bin saat izleniyor.
İyi, çok iyi.
Çok iyi.
Kaç yıldır yapıyorsunuz?
Ha?
Kaç yıldır?
Yeni daha bir yılı yeni geçti.
Ha.
İyi bari.
Güzel de var. Temizlik, ev temizliği, yemek. Ee, pasta, börek, gezmek hepsi var.
Her çeşit. Ne arar?
Her çeşit.
Günlük vlog.
Aynen.
Ayşe Demirağaç diye girip izleyebilirsin.
Abone ol.
Mesela evde.
Nerede?
Evet.
YouTube'da.
Abone olup beğenip yorum yazmayı unutma.
Abone ol.
Tamam.
Beğeniriz canım, ne diyeceğiz?
Beğeneceğim, beğeneceğim.
Çok güzel yorum yapacağım.
Hasret, bunu dolabına kaldır, şey ol, bayatlamasın.
Bunu alayım ben alayım.
Şimdi bak şunu şöyle koy. Şunu da şöyle bir poşete koy. Do- Buzdolabı poşetin var mı? Kurur o öyle kalırsa.
Buzdolabı poşeti mi var?
Onu şey yap değil mi? Peyniri buzdolabı poşetine koy. Değilse dökülür saçılır.
Bak ya.
Nerelilerdi misafirler? Türk, Türkmenistan mı? Türk, Türkmenistan'dan misafirleri var da o merak ediyor. Video mu çekiyorsun falan diyor.
Şuradan şöyle.
Onlar işte bir hafta kalacaklar.
Bir yap.
Biz de Bahar'a söz dedik geldik. Bahar'ı eğlendirdik. Şeyimizi de yapalım. Ee, şey yaptık. Ne pastası? Pastayı göstereyim ben ya.
Don.
Ee, kokostar yaptık. Dondu mu?
Donar don.
Şöyle kedi dilli kokostar yaptık. Üstüne Hindistan cevizi yapalım Hasret.
Sonra anne.
Ha işte koyalım.
Şöyle. Donmuş bayağı be. Biraz daha mı donsun?
E, bu bir tane kadar kalsın.
Nerede? Çekmecede miydi?
Şey altta.
Vay. Bu kim? Bu kim? Kim o? Kim o?
Valla. Yavrum.
Çok az.
Kalp yaptım bak.
Çok az.
Hı?
Çok yapmadım.
B yazmaya çalıştım.
Ne?
Dudaklarını
Sonuç mu?
Miray'ınkini de kutlayacağız. Ee, yengesi, ablası.
Anne bir sene oldu ya.
Ee, bir sene oldu daha yeni beraber kutlayalım. Hep beraber.
Evet. Yakışıyor ha vallahi.
Ne gerek var?
Bakarsın sen.
Buradaki telefon numarası mı?
Şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Kalp B.
Telefon numaranın
Barlas'ın B'si.
burada.
<laughs> Güzel oldu. Sigara börekler hazır.
Bu da duruyor.
Çay eşliğinde kutlayacağız, yiyeceğiz.
E, bu da çalışır.
Hadi bize afiyet olsun arkadaşlar.
İnşallah.
Biraz daha çekeyim.
Instagram'ınız var mı?
Çayı göstereyim şöyle çay. Böyle çiçekler falan var bak.
E, söyleyeyim.
Barlas'ın babası geldi. Neyse ben kapatayım. Bir şey söyleyeceğim mi Enes? Mutlu yıllar Barlas. Barlas. Mutlu yıllar.
Hello canım.
Mutlu yıllar.
Hello canım.
Mutlu yıllar Barlas. Tabak almıyor. Yandı mı yoksa?
Yalnız
Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar Barlas.
Onu mu izlemek istiyorsun? Ben de oynamıyorum.
Bitmedi mi hasret?
Bitti. Ha.
Ama bu yağ çok çekti be.
Var ya yine. Koyalım. Dibinde kalmıştır ya.
Ya bu kadar çok yapınca herhalde çok çekti gibi geldi bana.
Bak.
Ben normalde yapıyorum bu kadar çekmiyordu.
Zaten çekiyor ya. Çok yaptık ya.
Herhalde ondan.
Aynen. Koyayım mı ya?
Valla şöyle ilave ediverelim ya.
Yağ ekleyelim. Yakar ya.
Sen bu taraftan şey yap da. Ha orada mı? Doğru ya. Ben şöyle yapayım da sana tutarım. Tamam.
Ne oluyor oğlum?
Yine benziyor.
Ay. Bayılıyor bana, bayılıyor.
Ama bir de e, ama yok küçük
Biraz çok kızardı.
Evet. Küçük yani benzemiyor.
Ciddi Enes'in dediği gibi. Bol bol.
Yenir ya. Çok kişi zaten.
Acıkmış Enes.
Aynen.
Şöyle arkadaşlar.
Ee,
Şunu şöyle, şöyle.
gelin
Kesecek misin? Bence onu masaya koyalım ortadan, hani emekleme şeyi de yiyeceğiz ya.
Kesin o zaman dilimleri ayrılmış olsun. Herkes alsın.
Orada masada servis edelim, olur mu?
Tamam.
Anne, bu üçün benim.
Dört tane aşkım sana oraya koydum. Bazılarını yakıyoruz.
Tamam.
Arkadaşlar, sigara böreğini böyle pişiriyoruz. Birazcık kaçıyor arada, yanıyor gibi oluyor. Şimdi burada öğlen namazlarımızı kıldık. Şimdi çay eşliğinde bunları afiyetle kutlayıp yiyeceğiz arkadaşlar. Partimiz var, partimiz. Bu kadar. Kapatayım birazcık.
Ya bilmiyorsun sen ya. Bak. Barlas bak. Aa, kolu tutuyor keyifli be. Bak. Ciğer sen ciğersin diye barlas yok.
Evet arkadaşlar. Silinmiştir. Bu kadar. Börekler hazır. Pastamız hazır. Çayımız hazır. Şimdi kutlayalım. Hadi görüşürüz. Selamlar, sevgiler.